Merhabalar efendim. Alaaddin Attar Hazretleri bir gün en sevdiği talebesi Yakubu Çerhi Hazretleri ile sohbet ediyor. Yakubu Çerhi Hazretleri buyuruyor ki, efendim bana öyle bir nasihat edin ki onu hiç unutmayayım. O da buyuruyor ki, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyurdular ki, Kün fiddünya keenneke garibün ev abirü sebilün ve udde nefseke min eshabil kubur. Yani buyuruyor ki bu hadis-i şerifte mealen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, dünyada yolcu gibi ol, garip gibi ol ve kabir ehli gibi ol. Dünyada yolcu gibi olan dünyalık toplamak peşinde koşar mı? Bir yerden bir yere yolculuk halinde bulunan kimse dünyalık toplamakla uğraşır mı? Yoluna devam eder. Dünya bir köprü gibidir. Köprüyü tamir etmekle vakit kaybetme. Geç git. Dünya, dünyadan ahirete giden bir köprü. Buradaki hayatımız çok kısa. Çok kısa. Bu kısa hayatı en kıymetli şeylerle değerlendirmek lazım. Ahirete yarar işlerle değerlendirmek lazım. Ahirete yaramayan işlerin dünyada hiçbir kıymeti yok. Çünkü çok kısa. Burası bir rüya gibi. Rüya. Rüyada insanın eline çok şeyler geçer. Uyanınca eyvah hepsi gitti, hiçbir işe yaramaz. Hatta çoğunu da unutur insan. Dolayısıyla dünya madem ki bir rüya gibi, burada yolcu gibi ol, garip gibi ol. Kimsen yok. Garip, garip kimsenin kimsesi yoksa ne yapar o? Hep efendim hayırlı, kıymetli işlerle meşgul olur. Kabre giren kimsenin halini bir düşün. Kabirdeki bir insan ne yapar? Keşke dünyaya bir daha gelseydim de efendim buraya faydalı işler yapsaydım diye düşünür. Dolayısıyla bu hadisi şerife uyarsan dünyan da ahiretin de çok güzel olur, kıymetli olur buyuruyor Alaaddin Attar Hazretleri efendim. Bu hadisi şerif Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin türbesinin hemen yakınında asılıdır. Görmek isteyenler oradan görebilir. Hoşça kalın.